Peki Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'la devam edelim. Düğüne günler kala eski sevgilisi Zeynep Koçak ihanet göndermeli bir story paylaştı.
Hı hı.
Ve biz de bunu masada işledik. Ardından Zeynep Koçak bir geri vites yaptı. İzleyelim mi? Buyursunlar.
Zeynep Koçak'ın eski sevgilisi Oğuzhan Koç'a yaptığı ihanet göndermesi olay oldu. Magazin basını sallandı. Demet Özdemir'le dünya evine girmeye hazırlık yapan Oğuzhan Koç'un bu haber sonrası kesin keyfi kaçtı.
Yazan arkadaş da ben uydurdum o haberi dedi bana bizzat. Evet.
Yayınımızda bu konuyu masaya yatırdık. Beyaz Magazin'in gündemi sallayan yayınının ardından Zeynep Koçak'tan konuya ilişkin ilk açıklama geldi. Ne söyledi? Oğuzhan Koç ve Demet Özdemir'in evlenmesine günler kaldı. Ancak ikilinin bu mutlu gününe sayılı günler kala geçtiğimiz gün çift için can sıkıcı bir olay yaşandı. Oğuzhan Koç'un çok güzel hareketler bunlarda aşk yaşamaya başladı. Zeynep Koçak'tan manidar gönderme geldi. Herkes eski sevgilinin Oğuzhan Koç'a yaptığını düşünüp konuşmaya başladı. Yayınımızda bu konuyu masaya yatırıp çarpıcı yorumlar yaptık.
Oğuzhan Koç'u hiçbir kız arkadaşımla tanıştırmam. Eve hiçbir kız almam.
Aa, neden?
Tabii. Hiçbir kız arkadaşımla tanıştırmam.
Aa, bu ilginç bir tez.
Ya bugüne kadar adam böyle gelmiş.
Oğuzhan Koç ve müstakbel eşi Demet Özdemir sessizliğini korurken bomba gelişme yaşandı. Zeynep Koçak sıcağı sıcağına cevap verdi. Sevgili arkadaşlar, dün geceden beri uyuyamıyorum çıkan haberlerden dolayı. Beni sürekli takip edenler çok iyi bilir ki Google It her soru cevapta mutlaka yazdığım bir şeydir. Burada da atıfta bulunduğum 7-8 sene önce biten ilişkim değil, YouTube kanalımda bu konuyla alakalı yaptığım geyiklerdir. Bugüne kadar bir kere bile bu konuyla alakalı konuşmadım konuşmamda. Neredeyse ilkokul aşkım denecek kadar geçmişte kalmış bir ilişkiyle alakalı hiç konuşmam. Ben yanlış anlaşıldığım için özür dilerim ama siz de bu iki insanın en güzel gününe günler kala gündemi bununla meşgul etmeyin lütfen. Sevgiler.
Özetle diyor ki kastettiğim kişi Oğuzhan değildi. Yani çok eski bir ilişkimdi, çocukluk ilişkimdi diyor.
O bir R yapmış, bir U dönüşü yapmış. Evet.
Bizim yayınımızdan sonra ve gelen tepkilerden sonra tabii ki.
Evet, evet.
Çünkü düğüne günler kala böyle bir açıklama yapılınca tabii ki Demet Özdemir ve Oğuzhan'ın da fanları muhtemelen <laughs> sayfalarda soluğu almışlardı diye düşünüyorum.
Evet. Yani o şık değil, gereksiz bir şeydi zaten. Yani muhtemelen saldırıya geçtiler. Evet.
Fanlardan çok bence ona sözü geçen bir iki kişi onu aramış, söylemiş olabilir. Yani onun patronu yerine koyduğu bir insan, patronu ya da işte onu çok değer verdiği bir yönetmen. Demiştir ki ya ne yapıyorsun onlar 2 gün sonra evde ne yaşadıysanız yaşadınız yani artık geçmişte kaldı.
Bence tamamen sosyal medyadan gelen tepkilere göre şekil aldı.
Bunu toparla. Yok hayır zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Çok etkili birisi.
Ya da basında çıkan haberlerden.
Zannetmiyorum. Çünkü daha evvel de şu sözü söylemiş olan kız bu.
Nefret ettiğiniz biri var mı sorusu sorulmuş buna. Bundan 2-3 sene evvel yine sosyal medyada var cevabı vermiş. Yani bu işten R yapacak bir insan değil bence kolay kolay. Burada mecbur kalmış.
Araya insanlar girmiş.
Mesleğiyle ilgili, piyasasıyla ilgili, onun iş yaptığı piyasada sözü geçen birisi aramış onu.
İlgili bir şeyler olmuş.
Demiş ya ne yapıyorsun ya?
Peki Oğuzhan Koç aramış olabilir mi? Yani ne yapıyorsun sen?
Oğuzhan Koç sallamaz,
Niye
Yok ya, ben arayı
sallamaz,
böyle bir şey söylüyorsun demiş
arayacağını sanmıyorum.
sallamaz.
olabilir mi?
Telefonu da açmaz.
Yani şimdi zaten Oğuzhan Koç'a, yani Oğuzhan Koç'un yakaladığı şöhretten sonra, ilgiden sonra, ona yapılan işte belli başlı ilgilerden sonra ikisinin de farklı yerlere hayatları savrulmuş. Bu görünen bu. Ama Zeynep Hanım'ın sevgisi aynı seviyede kalmış bence. Kimse de yani bence burada Zeynep Hanım'ın söylediği şeyin bu kadar reaksiyon oluşturabileceğini düşünmemiştir Zeynep Hanım. Düşünmüş olsa zaten böyle bir şeyi ima bile etmezdi.
Ama şimdi yani...
Ve aslında ima ettiği şeyi de biz gayet iyi biliyoruz. Herkes de biliyor. Sonrasında tepki alınca da geri dönüş yaptı.
Şimdi hayatında kim olursa olsun başkaları da oluyor herkesin hayatında. Eğer basına kimle yansımışsan ya da kimle çok biliniyorsan yaptığın her söz, verdiğin her röportaj, her demeç o kişiye yorulur. Bunu Zeynep Koçak bilmiyor mu sizce?
Zaten ona yorulsun diye söylüyor onu.
Yani
Ama
Söylerken de onun için söylüyor.
burada esas dikkat çekmemiz gereken bir nokta var. Hiç aldatıldınız mı geçmişte dendiğinde Google'a bak dediği zaman bunu nedeni nedir biliyor musunuz? Biliyor musunuz nedenini? Google'a bak dediği zaman.
İşte odur. O Google'da yüzlerce Oğuzhan Koç'un aldattığı yazıyor.
Bir kadın aldatıldığını asla unutmaz. Asla unutmuyor. O yara asla yara gidiyor, izi kalıyor. Esas ne kadar çok, daha doğrusu çok seven kadınlar için geçerlidir bunu. Yani asla unutmaz bir kadın.
Nikaha 5 kala bir de olursa, başına gelirse,
Yani acısı,
8 seneni de verince.
düğüne 5 kala başına gelirse,
yani işte tabii ki acısı eskisi kadar yoğun olmaz ama bu travmayı kolay kolay da atlatamaz.
isim de vereyim ben. Kim aramıştır, söylemiştir diye. İkisinin de patronuydu. İkisini de yaratan insan, ikisine de çok büyük destek olan insan. Belki Demet Özdemir o kadar üzülmüştür ki bütün medyada bu paylaşım yapılınca dün sabahtan itibaren, yani bu Zeynep Koçak'ın aldatıldım evet filan demesine Oğuzhan Koç'a demiştir ki ya ne oluyor Oğuzhan, bizim nikahımıza 2 gün var. Oğuzhan bu kadın niye böyle konuşuyor filan diye ağlamıştır da Demet Özdemir. Biliyorum, hassas insan. Oğuzhan Koç da çıldırmıştır. Ya ne olacak abi filan. İbrahim Büyükak bir de öbürü arkadaşı filan hep beraber düşünürken şey yapar. Ya Yılmaz abiye söyleyelim şu hanımı, şu kadını sustursun. Yılmaz Erdoğan da olabilir.
Ha.
Çünkü
Ha,
Doğru.
onları var eden insan.
mantıklı.
Olabilir.
Bunların altyapısı tabii ki vardı. Bu çocukların içinde vardı bu yetenek ama Yılmaz Erdoğan onlara o şansı verdi. Yılmaz abi arayalım da şunun kulağını çeksin sussun yahu. 2 gün kaldı nikah. Yılmaz Erdoğan'ın cevap hakkı var.
Ama şimdi tabii ki ya onlar da haklılar ya. Yani hani üzerinden, yani bu köprünün altından çok sular akmış. Hani taze bir şey değil ki bunu gündeme getir.
Yıllar olmuş artık. Tabii.
Yıllar olmuş, üzerine başka birisi daha hayatına girmiş Oğuzhan'ın, onda da bitmiş. Hani o konuşmuyor. Şimdi sen niye konuşuyorsun? Gerek yok. Yani gerçi konuştuğu da bir şey yok. İma niye ediyorsun? Yani imasını bile etme. Unut gitsin ya. Dön arkanı gitsin. Yani bu insanların biraz da bu geçmişle takılmalarına ben de anlayamıyorum.
Niye bir de bunu böyle söylüyorum biliyor musunuz? Bunu okuduğunuz zaman öyle bir bizi inandırmaya çalışıyor ki hiç gerek olmadığı halde çocukluğa falan gidiyor, ilkokul yıllarına gidiyor. 7-8 sene önce biten öyküm değil, YouTube kanalımda bu konuyla alakalı yaptığım geyikler falan falan. Bize öyle bir şeyi Oğuzhan'ın kastederek söylemediğini inandırmak için hayatından verebileceği ne kadar örnek varsa hepsini sıralamış.
Her <laughs> anekdot varsa hepsini sıralım.
Çünkü çok etkili birisinden tembihlenmiş. Kızım toparla bunu. Toparla, yanlış yapıyorsun.
Mantıklı.
O da en iyi abi, en büyük abi, sözü geçebilecek abi Yılmaz Erdoğan'dır.
Yılmaz Erdoğan.
O yüzden onun ismini verdim. Yoksa yani sallamak için değil, %99 da doğrudur dediğim. Zaten ünlüler dünyasında her şeyi yaşarlar, ederler. Sizler çok çok azını bilirsiniz. Gerçekler zannettiğinizden o kadar farklıdır ki. Onun için işte bizler sizler tarafından çok seviliyoruz. Bu masanın farkı o.
Evet.
Biz başka bakıyoruz.
Gerçekleri olduğu gibi anlatabilen bir masa
Evet.
Anlatabilir.
olduğumuz için.
Evet.
Yani bu Demet Özdemir'in pek umrunda değil bu çıkan haberler. O düğününe odaklanmış durumda.
Yani
Servet değerinde 3 gelinlik giyecek 26 Ağustos'ta düğününde.
3 gelinlik.
3 gelinlik bir sabah giyecek, bir <laughs> öğlen bir akşam gibi 3 öğün.
Şurada mı yazıyor?
İlk bir düğün sırası nikahta giyiliyor. Ondan sonra bu eğlence kısmına geçildiğinde ikinci kıyafetini, after party'de de üçüncü kıyafet, üçüncü gelinliğini giyecek.
Ama onları bağışlayacakmış.
Ve üç gelinliğini evet bağışlayacak.
İhtiyaç sahiplerine verecekmiş. Aferin ona. Bak çok güzel bir şey.
Ne kadar güzel değil mi?
Demet zaten dünya markalarını tercih eder kılık kıyafetlerinde genelde. Yine çok pahalı üç gelinlik olacağını biliyorum.
Ama güzel bir hareket bak. Şimdi en azından bir sürü genç kızın gelinlik hayali oluyor ama maddi koşulu. İnşallah maddiyatı olmayan bir insana gitse.
Tabii tabii.
Yani
İsteyen vardır
O kadar
kesin öyle
zaten.
pahalı ki, gelinlik
olacaktır. İsteyen de
İsteyen vardır.
fiyatları o kadar pahalı ki.
vardır ama hak eden bir yere gitse.
Tabii.
İsteyen vardır zaten.
Çok güzel bir şey yapmış ya.
Vardır.
Aferin ona.
Sen de yapar mısın?
Ben yapmıştım.
Yani yapmış mıydın? Ne kadar güzel.
Yapmıştım. Yapmıştım.
Bence çok güzel bir jest.
Ne kadar anlamlı.
Yapmıştım.
Bazısı da dolap, gardırobuna koyar, bir de naftalinler onu filan böyle yıllarca neye yarayacak ki?
Aa, bir de böyle 10.
Ya
yılında falan bir daha tekrar giyenler var mesela.
Neye yarayacak?
Aslında ben onu çok seviyorum. Bazı evliliklerde hani
hayatım ben istesem de giyemem. Bu kadardı benim. 48 kiloydum. Nasıl giyeceğim ben? O kadar zayıftım ki.
Ha, onun için verdin.
Ya onun için vermedim.
Onun için verdi. Onun için verdi.
Hayır ben <laughs> ya onun için vermedim Bilal Beyciğim ya.
Ha?
Hep bir kontra ataktasınız bana karşı.
Hayır estağfurullah, olur mu öyle şey ya?
<laughs> Onun için vermedim.
Ya yok ya.
kimisi anısı var diye saklar.
Yani o dönem
Kimisi de
ama duvağımı sakladım.
Asla öyle bir atakta falan olamam yani.
Şey, ondan sonra onu öyle takarken onu ne yaptım?
Evet. <laughs> Evet.
Oğlumun sünnet karyolası şeyi yaptım sonrasında da. Duamı. Öyle değerlendirdim.
Peki.